Fatiha suresinde yalnız senden yardım dileriz ayeti var. İnsanlardan bilgi, tecrübe, ödünç para gibi konularda da yardım isteyebiliriz. Buna göre acaba insanlardan hangi istekler şirke girer? Bunun ölçüsü nedir?
Şimdi Allahü Teala iyyake nabudu ve iyyake nesta'in dememizi bize her zaman emrediyor. Ya Rabbi, kulluğu yalnız sana yaparız. Yardımı da yalnız senden isteriz. Bu yardım nedir? Şimdi şu ayette okuyacağımız türden olmayanlardır. Çünkü Allahü Teala bu Maide suresinin ikinci ayetinin sonuna doğru şöyle diyor. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Bir ne demek? Birisine iyilikte bulunmak. Yani her türlü yardım, aklınıza ne gelirse. Bir de takva da yanlışlardan uzak durmak. Yanlışlardan korunmak. Yanlışlardan korunma konusunda ve iyilik konusunda birbirinize yardımlaşın diyor Allah. Yardımlaşmayı Allah emrediyor. Dolayısıyla bir insanın yapabileceği şeyi diğerinden istemek, bunun asla o Fatiha suresine aykırı tarafı yok. Ama Fatiha suresinde Allah'tan başkasından istenmeyecek şeyin başkasından istenmiş olmasıdır insanı şey yapan, şirke sokan. Çünkü kulluğu yalnız Allah'a yapacaksınız. Allah'la araya koyarak boyun eğdikleri kişilerden birçok kimse işte bu beni ahirette bana şefaat edecek, işte bu ben bir yerde sıkıştığım zaman bana yardım edecek, işte şu olacak, bu olacak diye Allah'a ait özellikleri verirler bunlar onlara ve bu da tam tamına şirk olur. Onun için bu tekrar bu Maide suresi 2. ayetin son kısmını okuyalım. Diyor ki Allah ve teavenu alel birri ve takva, iyilik ve takva üzere, yani yanlışlardan kendinizi koruma ve birbirinize iyilikte bulunma konusunda yardımlaşın. Allah'ın emri. Ve la teavenu alel ismi vel udvan. Ama günah, yani insanları doğrudan uzaklaştıracak, haktan uzaklaştıracak şeyler konusunda yardımlaşmayın. Düşmanlık konusunda da yardımlaşmayın. Yani birbirimizin hep iyi davranışlarda bulunması için destek vereceğiz. Kötü davranışlarına da ne yapacağız? Karşı çıkacağız. Vettekullah, Allah'a karşı yanlış yapmayın. İnnallâhe şedîdül ikab. Allah'ın vereceği ceza işlenen suçla sıkı bir bağlantı içerisindedir. İşlenen suçla tam bir orantı içerisindedir.